Birinci sınıf öğrencilerini dinledik. Şimdi de ikinci sınıf öğrencileri sahne aldılar. Adem'i zaten efendim tanıyorsunuz. Diğer çocuklarımızı bir tanıyalım. İsim ne senin?
Emre.
Sen nerelisin?
Tataristan.
Tataristan. Senin adın ne?
Serva.
Sen memleket nere? Nerelisin?
Kırım.
Kırım. Tataristan, Kırım, Çeçenistan maşallah. Ama senin adın ne?
Ömer.
Ömer. Sen nerelisin Ömer?
Kafkas.
Kafkas. Senin adın ne?
Sara.
Nerelisin?
Özbekistan.
Özbekistan. Sen?
Cennet.
Ne?
Cennet.
Cennet. Maşallah Cennet. Sen neresin Cennet?
Çeçenistan.
Çeçenistan. Sen?
Fatma.
Fatma. Senin nerelisin sen?
Tacikistan.
Tacikistan. Sen?
Dilnaz.
Sen nerelisin?
Kazakistan.
Tataristan.
Kazakistan.
Kazakistan. Maşallah Birleşmiş Milletler gibi burası. <laughs> Senin adın ne?
Behrana.
Sen nerelisin?
Tacikistan.
Tacikistan. Sen?
Ayşe.
Ayşe. Sen nerelisin Ayşe?
Tacikistan.
Tacikistan. Ve en son seni tanıyalım. Senin ismin ne?
Rukiye.
Sen nerelisin?
Tataristan.
Tataristanlısın sen. Tamam, Allah razı olsun. Evet, bu güzel çocuklarımız dediğim gibi Kafkas kökenli olduğu için evet, Kafkasya'nın değişik ülkelerinden geldiler ve şu anda bizimle beraber yaşamaya devam ediyorlar. Bizim her zaman için hem yüreklerimiz hem de ülkemiz onlara açık diyoruz ve ikinci sınıf öğrencilerimizden güzel bir ilahi dinlemeye başlıyoruz.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganimsin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Bir gül aldım elime, görmem için göz verdin. Koklamaya burnumu, tutmam için el verdin. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganimsin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Anneciğin sesini duymaya kulak verdin. Ondan dua öğrendim, söylemeye dil verdim. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım.
Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen Rahimsin, sen Rahimsin, sen Kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım.